Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, sirke rengi bir yazmamız var tabanda. Lila'ya benziyor. Yani lila rengini çok çok andıran bir rengi var. Üzerindeki renklerimiz bu şekilde. Pişmiş ayva rengim var. Gül kurusu var. Gül kurusunun çok güzel bir tonu. Böyle bir e, mavimiz var. Petrol rengine yakın. Bir de şöyle koyu lilalarım var. İçerisinde hafif bir şekilde hardal sarı ve yeşil, yeşil de var. Hardal sarısıyla yeşil ama onları kullanmayacağım. Ee, yazmam Reyhan hanımlar. Reyhan İpek, Reyhan İpek'in desenli yazmalarından. Ben buradaki renklerimi hazırladım. Buradakilerle yapacağız. Yapacağımız modelimiz çok çok gösterişli bir model. Ee, birazcık uğraştırabilir tabii ama tam çeyizlik bir model yani. Çok güzel duracağını düşünüyorum. İnşallah e, sizler de beğenirsiniz ve güzel olur. Şimdi şöyle şuradan hemen iplerimizi bir ayarlayalım. Çok güzel bir gül kurusu. Ee, Altın Başak altı yüz kırk dokuz e, bunun numarası. Gül kurusuna ihtiyacınız varsa numarasını kaydetmeyi unutmayın. Çizmeli marka yedi yüz on sekiz, şöyle bir yeşil. Ve bu da pişmiş ayva rengi olarak kullandığım Altın Başak'ın yüz on bir numarası. E, bu da lila. Bunun numarası da dokuz yüz yetmiş hanımlar. Benim elimde kalan, yani elimdeki bu ipler biterse eğer mesela şu rengi ve şu rengin devamını gene almak isterim. Çünkü gerçekten tonları çok güzel. Ben yeşille hemen taban zürafalarımı hazırlayayım. Modelimizin yapımına geçelim. İki tane zürafa ilerliyorum. Sonra geri dönüyorum bu iki zürafamı. Burayı bir yapıyorum. Şöyle bir tane gözlemem kaldı. Bunun içerisine geçiş yapıp buradan da üç tane pırpır yapacağım tepe noktasına. bir, iki ve üç.
Şimdi gene yandaki zürafaya batarak buradan aşağıya doğru iniyorum. Ara modelim bu şekilde hanımlar. Hemen iki tane gene zürafa geleceğim. Boşluk bırakmadan bu şekilde ilerleyeceğim arama. Bu kenardan biraz uzaklaşmak için ben e, burayı böyle yaptım. Muhtemelen arada dört tane bundan ya da beş tane de bırakabiliriz. Ya dört ya da beş tane bırakacağım. Ama şimdi biz bu iki taneyi yaptıktan sonra modelimiz için gerekli olan boşluğu bırakalım. Buna geri dönüyorum. Tepe noktasına da yine üç tane pırpır yapacağım. iki ve üç. Aşağıya iniyorum buradan. Bunu bir olarak kabul ettim. Şöyle iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş, yedi tane yapıyorum buraya. altı ve yedi. Bu iki taneye geri dönüyorum. Tekrar yukarıya çıktım. üç tane pırpır yapacağım. bir, iki ve üç.
Tabana buradan iniyorum. Hiç boşluk bırakmadan gene iki tane yapıp geri dönüp bundan yapacağım hanımlar. Ben birazcık ilerleyeyim. Dediğim gibi arada dört ya da beş tane bırakacağım bu modelimden. Üst kısmımızı yapımına bu iplerimizle başlayalım. Evet hanımlar, ben böylece ilerledim. Araları bakın beşer tane bıraktım. Bu ara modelimden beş tane üçlü pırpır yaptım. üç tane de şöyle modelimizi bırakacağız. <clears throat> Şimdi burada beş tane zürafam vardı. Bunu şöyle üçüncüsüne gelip e, buradan ipimi tutturacağım. bir, iki, üç. Şunu da sayıyorum. Üçüncüsü burası. İpimi tutturdum. Hemen buradan şöyle iki tane küçük gözleme ile başlıyorum. İpimi sol tarafa alacağım. İpimi atlatıyorum şöyle üzerinden. Kenar artırmalarını yapacağım. Kenar artırması yaparak buradaki sayımı altı olana kadar ilerleyeceğim. Buradaki gözlemelerim benim çok büyük değil hanımlar. Şöyle bir iğnemin geçebileceği kadar. Tekrar aynı kenara battığımda e, burada artırma yapmış oluyorum. Bakın böyle. Şunu hemen bir keseyim, buna gözümüz takılmasın. üç tane oldu burada gözlememiz. Şimdi tekrar buradan en baştakine batıp ipimi atlatıyorum. <clears throat> İpimi atlatırken de bakın tam üzerinden geçecek şekilde atlatıyorum. Burayı sıkı yaparsak eğer iç kısımlarda bozulma olur. İp atlatmamıza dikkat ediyoruz. Bir de şu kenarlardaki yaptığımız gözlemelerimizi çok büyük yapmıyoruz hanımlar. Bu içeride yaptığımız gözlemelerle aynı büyüklükte olması gerekiyor. Eğer bunlar büyük olursa modelimiz yamuk gider. Bir tarafa yamulur.
Buraları böyle çok minik minik yapıyoruz ya, onun için de hem ütüsü çok kolay olacak bu modelin, hem de bozulma yapmayacak kesinlikle. Çünkü buraları sık ilerliyoruz yani. dört tane oldu. Dediğim gibi altı taneye çıkartacağım burayı. Şöyle tam üzerinden geçecek şekilde atlatıyorum. Çok bol da bırakmadım, çok dar da yapmıyorum. Çok hafif bir bolluğum var ama o bolluk zaten buradaki düğümleri yaparken içerisinde kaybolup gidiyor. Evet, bakın iki, dört, beş, bir tane daha yapacağım. Ben burayı yaparken belki dikkat etmişsinizdir. Ee, iğnemi ipimi hep tek doladım. Çünkü buranın hani biraz daha böyle zarif durmasını istedim. Ama yeşil kısımlarımı yaparken daha tok dursun diye oraları hep çift dolayarak yapmıştım. Bunları size modelleri yaparken yeni başlayan arkadaşlarım için söyleyeyim. Yani eliniz alışacaktır. Nerede çift yapacaksınız, nerede tek yapacaksınız. Artık o zamanla oturuyor zaten. Evet, bu da altıncı. Bu da altıncı. En dipteki, kenardaki gözlemem. iki, dört, altı tane oldu. Şimdi ipimi tekrar atlatıyorum buraya.
Evet, ipimi atlattım. Şimdi bakın buradan buraya kenara battım. Artırmamı yapmış oldum. Şimdi iki tane daha geleceğim buraya. Şöyle bir ve iki. Bu şekilde. Yani şu üç tanenin üzerine başlamış olduk. Burada da yine üç tanemiz kaldı. Tekrar baştakine geliyorum. Yani buradan geri dönüyorum. Bu kenarda gene artırmamı yapıyorum. Ve yandakine geleceğim. Şimdi de bir yandakine. İki tane çıktık. Şimdi bir kez daha bakın. Gene en baştakine geldim. Buradan artırmamı yapıyorum. Ve yandakilere geliyorum. Bakın modelimiz e, sola doğru gidiyor. Çünkü e, bu kenardaki artırmamızı takip ederek devam edip gittik. Evet, şimdi buradan bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci sıra oluyor. sekizinci sırada en sonda buraya alıyorum ipimi. Şöyle burada bir kez daha artıralım. Evet, artırmamızı da yapmıştık. Şimdi buradan kesiyorum.
Bakın bir tarafını tamamladık. Şimdi ben elimde şöyle modelimi çevireceğim. Bu tarafı da gene aynı şekilde tamamlayacağım. Burada ben yani ben normalde soldan sağa doğru geliyorum hanımlar. Burada ipimiz de atlatılmış vaziyette ya zaten. Atlatılmış şekilde olduğu için bunu eklerken bu en baştan ekleyeceğim ama dibinden keseceğim ekledikten sonra. Yani şöyle şunu keseceğim dibinden. Çünkü ben daha öncesinde şurayı yaparken atlatarak geldiğimiz için o dibi oradan ipimizi dibinden kestik. Şimdi burada gene aynı şekilde en baştakini hep artırma, en baştaki gözlememizi hep artırma yaparak devam edeceğiz. Artırmamı yaptım. Bu birincisi, bu da ikincisi. Zaten burada üç tane zürafamız vardı ya, üç tanesine bu tarafı başlamıştık. üç tanesine de bu tarafı başlamış olacağız. Son kez atlatıyorum ipimi. Hemen buradan artırmamı yapıp geri döneceğim ve ipimi keseceğim. Bakın bu kanadım da bu şekilde hazır.
Evet, yazmamı tekrar çevirdim elimde. Ön yüzüne getirdim. Şimdi buradan ipimi tutturacağım. Şuradan şöyle bu defa uca kadar getirdim. Buraya düğümümü attım. Bakın buraya tam e, şuradaki gözlemeye düğümümü attım ve şunu atacağım. Buna yapıp e, bu ortada bir köprü oluşturacağız. Küçük bir köprü. Bunun içerisine geri dönüyorum. Düğümümü hafif şöyle sola doğru da aldım. Buraya şöyle şu boylarda üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve de üç. Bunu da yine buradan kestim. Ortadaki pırpırlarım da bu şekilde hazır. Şimdi yine aynı rengimle devam edeceğim. Evet, gül kurusuyla hemen buradaki e, en baştaki pırpırımın bir tanesini şöyle ipimi tutturayım. Evet, buraya hemen iki tane minik pırpır yapacağım. Şöyle iğnemin geçebileceği büyüklükte. Bunlar büyük olmayacak. Zaten uç kısımlarında sadece böyle tohummuş gibi bir görüntü versin diye yapıyoruz ya, buraları çok büyük olmayacak. Küçük küçük yaptım iki taneyi. Şimdi hemen ipimi atlatıyorum. Buradan şimdi bu sayımı üçe çıkartacağım. Kenar artırması yapıyorum. Yandaki gözlemeye batıp iki oldu. Buna tekrar bat, batıyorum. Sayım üç olacak.
Şimdi bir sıra daha bu sayımı koruyacağım. Yani sabit kalacak. Onun için de tekrar ipimi aldım en başa. Bu defa da ortadakine geliyorum. Ortadakine tekrar batıyorum. Ve kenardakine geliyorum. Eğer üç sayısını artırma yapacaksak, sabit kalsın istiyorsak yani artırmamızı orta kısımdan yapacağız. O zaman daha muntazam olur. Evet, üç sayımızı da sabit geldik. iki, üç, üç oldu. Şimdi tekrar iki ve bir yapacağız. iki ve bir. bire geldiğim zaman da tepe noktasına çıkıp şöyle iki kez de dolayabiliriz. Burayı iyice sivri yapıyorum ki böyle yani asıldığım zaman da düğümler yerine oturuyor ve böyle daha güzel sivri bir görüntüsü oluyor uç kısmında. Bunu buradan keseceğim. Evet. Diğer şu iki tane pırpırım var. Aynı işlemleri yapacağım hanımlar. Ben onları da bir tamamlayayım. Ee, bunun haricinde de iki tane daha rengim var. Birisi pişmiş ayva rengimdi. Bir tanesi de böyle lilanın morun bir tonuydu. Ee, aslında iki renkle de yapılabilirdi ama ben siz farklılık olsun görün diye gene bununla da yapacağım. Onları da bir tamamlayayım hemen. Daha sonra birlikte bakalım. Evet hanımlar. üç modelimizi de tamamladık. Gerçekten çok çok güzel bir model. Çok şık duruyor. Daha öncesinde de ben çok seviyordum bu modeli ama yapmak ancak nasip oldu. Çok severek yaptım ama biraz uğraştırıyor açıkçası. Buralar zaten hani küçük küçük yapıyoruz ya, biraz zamanımızı alıyor. <clears throat> Böyle lila rengimiz ve gül kurusu. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım alsınlar.
Aralarını beş tane bıraktık ya. Eğer hani bu model böyle sık dursun e, diye düşünüyorsanız, çünkü çeyiz için de çok ideal bir model. Çeyizlik, tam böyle çeyizlik bir model. Aralarının beş tane aynen bu şekilde hiç değiştirmeden devam edip gidebilirsiniz. Burası benim yazmamın ön yüzü. Bakın şuradan hemen göstereyim. Reyan. Reyan ipek. Ön tarafına kıvırdım ve ön tarafından da gene modeli hazırladım. Bir de diğer tarafından tutalım. Bu da arka taraftan görüntüsü. Yazmamın arka tarafından görüntüsü. Yoksa bu modelde ön ya da arka yok. Yani her iki tarafı da aynı. Modelin her iki tarafı da aynı. Renklerin uyumu da gayet güzel oldu. Çok seviyorum zaten şu kahve tonunu ve gül kurusunu. Lila da yazmamın içerisinde oldukça belirgin bir şekilde vardı. Şöyle bir açayım yazmamızın içindeki görüntüsüne de bakalım. Yazmamın orta kısmı biraz boş. Ee, kenarlarını dolaşan böyle bir deseni var. Kenarlarında hep çiçekleri var. Mesela bu yazmamızda şu rengimizi kullanmadım bu modeli yaparken. Bir tane daha bırakacak olursanız belki bu renkten de yapabilirsiniz ama böyle yazmanın içerisinde en sevdiğiniz bir tane rengi tercih edip sadece onunla da yapabilirsiniz. Öyle de çok çok güzel durur. Şöyle kenarlarında böylece dolaşıp giden bir yazma. Orta kısmını da göstereyim. Bakın ortada çok hafif bir şöyle boşluk kısmı var. Şöyle şuradan bir kenarından da yazmanın içerisindeki duruşunu göstereyim. Bakın yazmanın içerisindeki duruşu da böyle. Ben çok beğendim hanımlar. Ee, çeyizlik için gerçekten çok ideal bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız da modeli kaydetmeyi unutmayın hanımlar. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene videoyu paylaşabilirsiniz. Ben eğer bu modeli yapıyor olsaydım dediğim gibi e, bence e, zaman alan bir model. Bu sıklıkta da yapıyor olsaydım eğer ben iki yüz yetmiş iki yüz seksen T L civarlarında yapardım. E, belki yukarısı olurdu yani ama aşağısı kesinlikle olmazdı. Siz bunu iki yüz seksen hatta üç yüz T L'ye yakın bile yapabilirsiniz.
Çünkü sık iğneli kısımları şöyle şuraları sık bir şekilde yapılıyor. Bu model mesela ütüye çok kolay gelir. Çok kolay ütülersiniz ve asla da bozulmaz hanımlar. Yani küçük küçük gözlemelerden oluştuğu için de kesinlikle bozulmayacak bir model. Biraz güneş geldi. Umarım anlaşılır olmuştur. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.